İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Kaplan. Ee, yine aynı üniversiteden e, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Hakan Gençoğlu. Siz de hoş geldiniz. Şimdi konuğumun son cümlesini duydunuz mu?
Duydum.
Ee, biraz daha kendi başına kalarak iş yapmak istiyorsa, meslek sahibi olmak istiyorsa, böyle masanın başında on beş saat <laughs> geçirmek istiyorsa bilgisayar mühendisliği dedi. Doğru mudur? Hemen de teyit ederiz öyle. Biz de bilgi anında teyit edilir.
Süper.
Ne güzel denk geldi.
Ee, kısmen doğru. Evet, bilgisayar başında uzun zaman geçirdiğimiz oluyor. Ama artık hayat ortak çalışma ortamlarına doğru kaydı. Yani tek başınıza bir ürün üretmek yerine çoğunlukla bir takım etrafında, bir takımla yapmak daha e, makbul, daha kolay ve daha çekici hale dönüştü. Dolayısıyla bilgisayar mühendisi asosyal, tek başına çalışan birisi olarak düşünmeyiniz.
Hmm.
Bir takım çalışması arasında birbirine güç veren, birbirinin eksikliğini tamamlayan bir e, e, ürünün bir ortaya çıkmasını sağlayan kişi olarak düşünmek lazım.
Hmm. Ee, doğru, hocamın dediği kısmen doğru ama artık daha böyle multidisipliner değil mi?
Aynen.
Çalışma ortamları da çeşitlendi. Ya nereden başlasak? Şimdi üniversiteden biraz başlayalım konuşmaya ama ya mühendislikte de çok merak ettiğim şeyler var. Yani ben hangi mühendislik bana göre nasıl anlayacağım? Böyle herkesin bağırdığı bir dönemde yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği bu alanlardan birini seçin, geleceğiniz hazır çağrısını yaptığı bir yerde. Belki bana göre değil, yanlış yönlenebilir miyim gibi gibi soru işaretlerim var. Ama ne olur önce İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin genel bir yapısından bahsederek başlayalım.
Ee, üniversitemiz e, geniş bir alana e, kurulmuş bir üniversite. E, biz bu kampüsümüzle tabiri caizse övünüyoruz. Ee, öğrencilere mümkünse gelip gel- görmelerini tavsiye ediyoruz. O bile yeterli oluyor birçok şey için. Ee, işte öğrencilere yurt imkanları klasik olarak anlatılmıştır bunlar birçok yerde.
Hı hı.
Kütüphane imkanları, laboratuvar imkanları var. Ee, geniş, e, evet yani e, Baytar Mektebi olarak bilinir.
Tarihi bir kampüs alanı zaten. Hı.
E, Mehmet Akif Ersoy'un da okumuş olduğu, mezun olmuş olduğu. E, geniş bir alana kurulmuştur dediğim gibi. E, ama bunun içini nasıl doldurduğunuz önemli yani burada. E, sosyal imkanları sunuyoruz. Biz öğrencilere, e, öğrencilerimize, ben de mühendislik fakültesinde öğretim üyesiyim, dekan yardımcısıyım aynı zamanda. E, sosyalleşme noktasında çok konuşmalarımız oluyor. Yani lütfen diyoruz ki üniversite e, olarak düşündüğünüz e, şey derse girip e, geçtiğiniz ve diploma aldığınız yer olarak görmeyin.
Hı.
Hayatınızda e, dört yıl boyunca belki de peşinden koşmanıza rağmen ulaşacağım, ulaş, ulaşamayacağınız farklı disiplinlerdeki insanlarla bir arada bulunduğunuz bir ortam. Minimum dört.
Yakalarına yapışın. <laughs> Hocasıysa da, öğrencisiyse de, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, evet, saatlerce belki bizim öğrencilerimiz bilgisayar, yazılım, elektrik, elektrik, yani atölyede, laboratuvarda bilgisayar başında e, ama e, aslında farklı disiplinlerle birlikte çalışmak zorundalar.
Evet.
E, önce kendilerini tanıyacaklar, sonra disiplinleri tanıyacaklar. E, çünkü proje üretecekler. Çünkü e, laboratuvardan çıkmayacaklar ama ekip arkadaşlarıyla beraber.
Hmm. Hmm.
Yani gıda mühendisliği e, öğrencisiyle yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisliği öğrencisi beraber proje yapacak. E, işte kulüp etkinlikleri olacak, bunu beraber organize edecekler.
Zaten kendini tanısın dediniz ya, kendimizi biz nasıl tanıyoruz? Bir başkasıyla etkileşimde tanıyoruz, bulunduğumuz ortamda tanıyoruz, laboratuvarda tanıyoruz.
Aynen.
Ee, şimdi hocamın alanı bilgisayar, sizin alanınız elektrik elektronik mi, yazılım mı?
Ya, yazılım.
Yazılım. Ee, yakın alanlar mı birbirine?
Yakın.
Nedir en büyük temel farkı bilgisayar mühendisliği ile yazılımın?
Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi, bilgisayar mühendisliğinde daha çok donanımla ilgili dersler, e, kontrol sistemleri, sistem yönetimi dediğimiz bilgisayarın donanım kısmı ile ilgili derslerde yoğunlukla ders veriyoruz. Yazılımda ise e, mobil programlama, web programlama, e, genel sistem programlama gibi daha çok programlamaya yönelik dersler ağırlıkta.
Hmm.
Ama e, şöyle söyleyebilirim, büyük oranda ortak derslerimiz var bilgisayar ve yazılım mühendisliğinde.
Hmm. İç içe diyebiliriz aslında. Peki Ahmet Hocam, hangi mühendislik bana göre böyle temel bir soru var mı kendime soracağım? Nasıl ayırt edeceğim?
Kesinlikle. Öncelikle mühendislik seçen öğrencinin bakış açısı şu şekilde olmalı. Ben karmaşık bir problemi çözmek için kendimi motive hissediyorum.
Hmm.
E, ikincisi, bu problemleri çözmenin yollarını araştırma beni heyecanlandırıyor. E, dolayısıyla bir problemle karşılaştığında onun üstüne gidip onu çözmek için çalışıp çaba göstermek bir mühendislik öğrencisinin temel vasfıdır aslında.
Hmm. Hmm.
E, ikin, teknolojiye yakın olması, şu andaki birçok kişi zaten aslında teknolojiyi kullanıyor ama bunun arka planında ne gibi çalışmalar yapılmış, o veriler hangi şekilde işlenmiş, benim önüme gelen resimler, videolar aslında nasıl işlenmiş, burada yapay zeka teknikleri nasıl kullanılmış gibi konulara eğer cevap aramak istiyorsa işte onun yeri bilgisayar ve yazılım mühendisliğidir.
Hmm. Siz ne eklersiniz Hakan Hocam?
Şöyle ekleyeyim. Şimdi e, maalesef öğrencilerimiz biraz üniversiteye geldiğinde e, aslında bu soruyu sormaya başlıyorlar.
Güzel özetledi hocam.
E, nasıl yani öğrenci aslında bölümü değil kendisini tanıması lazım.
Üniversitenin kapısından girerken kendisini biliyor olması lazım birazcık. Ee,
Daha gelmeden biraz tanısa iyi olur.
biraz öyle. Neden? Çünkü şimdi hangi mühendislik bana göre hangisi olursa olsun öyle bir zamanda yaşıyoruz ki dünyanın nüfusunun ciddi anlamda arttığı, e, iletişimin çok hızlandığı e, ve disiplinlerin iç içe girdiği bir zamanda yaşıyoruz. E, ve her biriyle ilgili olarak yapılacak çok fazla iş var.
Hmm.
Yani eğer siz e, o işte laboratuvara girip o tüplerle, e, mikroskopla oynamayı seviyorsanız eğer, siz gıda mühendisliğine, moleküler biyolojiye gidersiniz, kimya mühendisliğine gidersiniz. E, ama iş, iş olanakları noktasında li, e, lisans eğitimine sorgulamaya başlarsanız bu çok doğru bir yaklaşım olmaz.
Aslında çok fazla böyle cümlelerinizin arasından benim kulağımda seçtiğim bir şey var. Laboratuvar, laboratuvar, örneklerinize laboratuvar diyorsunuz.
Öyle.
Mühendislik eğitimi alacak kişi e, sanırım laboratuvar koşullarına, seçeceği üniversitenin laboratuvar koşullarına biraz dikkat etmeli. Değil mi? Bunu diyebiliriz rahatlıkla.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Öyle. Vaktin çoğunu orada geçirmesi lazım. Şimdi ders aktivitesi boş yoktur. Biz boş zaman diye bir şey bilmeyiz. Dersin olduğu zamanlar vardır, bir de ders dışı zamanlar vardır.
Hı.
O ders dışı zamanlar boş olduğu anlamına gelmez. Ne yaparsınız? Çalışırsınız. Laboratuvarda çalışırsınız, hocalarınızla çalışırsınız.
Kampüste yatarım, uzanırım, güneşliyse hava sadece sohbet
Öyle.
kesinlikle, kesinlikle.
ederim. Ya çalış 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 olur mu yani o kadar ders çalışa çalışa geldi. Hele ilk sene bildiğiniz sürekli takılırım kampüsün içinde. Neye gireceğim oralara sürekli?
Ama onların hepsi de birer çalışma zaten ama yani.
Tam o tür e,
<laughs> Sağ olun bunu da çalışmadan gördüğünüz için.
tam o tür e, konularda da bizim kampüsümüzde çok verimli, güzel alanlarımız var. yedi yüz dönümlük ormanından, hobi bahçelerinden, efendim e, yedi yirmi dört açık kütüphanesinden tutunuz, kulüp faaliyetleri için özel alanlarımız, spor mu yapmak istiyor?
Hı.
Spor stadyum, stadyumumuz var, e, yürüyüş parkurlarımız.
Hı.
O anlamda laboratuvar haricinde de kesinlikle.
Tamam, laboratuvara sadece bizi sokup öyle gecenin bir yarısı çıkarmayacaksınız değil mi?
Aynen.
Şimdi e, şöyle bir eklemede bulunayım.
<laughs>
E, biz e, son birkaç senedir başlattığımız mühendislik fakültesinde bir e, uygulamamız var. Sadece ve sadece birinci sınıfı bitirmiş ve ikinci sınıfı bitirmiş olan öğrencilerimizi e, diyoruz ki yaz çalışmasına alıyoruz.
Hı.
Ne yapıyorsunuz orada? Yazın ne yapacaksınız? iki üç ay e, bir eğitime ara mı vereceksiniz? Yoksa bu değerlendirmeyi düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız geliyorsunuz kampüse. E, laboratuvarları açıyoruz biz ki şu anda da laboratuvarlarda e, çalışan öğrencilerimiz var. E, altını bir daha çizeyim. Bir ve ikinci sınıflar.
Hı hı.
Neden?
İşte sohbete başladığımız konunun temelini e, orada atmak için, kendilerini tanımak için.
Hmm.
Yani bir eğitim vermiyoruz orada. Görevler veriyoruz kendilerine ve bu görevleri araştırmalarını, başarmalarını da değil, araştırmalarını ve inşa etmelerini istiyoruz.
E, laboratuvarları biraz açalım mı? Mesela sizin alanda ne laboratuvarları var? Açık kaynak laboratuvarınız var.
Çok doğru. Ee, özellikle açık kaynak teknolojilerine yönelik çalışmalarımızda biz, e, ben daha önceden de TÜBİTAK'ta bu anlamda çalışan birisi olarak e, açık kaynağa son derece önem veriyoruz. E, geçtiğimiz günlerde yaşanan bazı sıkıntılar mesela açık kaynak teknolojileri kullansaydı belki yaşanmayacaktı. Bu anlamda öğrencilerimiz de kesinlikle, bu anlamda öğrencilerimize de bu e, e, motivasyonu aşılamak istiyoruz.
Hmm, o kadar önemli.
Yani burada açık kaynakla ilgili çalışmalar gelecekte kendisini daha özgürce ifade edebileceği, çok daha esnek e, programlarla çalışabileceği bir bakış açısını da vermek istiyoruz. E, sadece açık kaynak laboratuvarımız değil, aynı zamanda e, gıda mühendisliğindeki laboratuvarlarımız, şu anda Sabri Ülker e, Araştırma Merkezi'ndeki laboratuvarlarımız e, son derece yüksek teknoloji ürünlerine sahip e, cihazlardan oluşmakta. E, yazılımla ilgili blockchain laboratuvarımız var, network laboratuvarımız var. Yani oralarda da öğrenciler kendilerini geliştirecekleri ortamları bulmakta.
Çalışıyorlar yani şu anda da.
Çalışıyor. Peki şunu merak ettim. Eğitim müfredatları, eğitim mühendislikte ne kadar güncel? Yani bazı alanlarda mesela hocamız tarih anlatıyor. Burada tarih yazılıyor bugün. Bugün konuşulmuyor da işte Çal, Çaldıran Savaşı'nı konuşuyoruz. Ya tamam onu da konuşalım ama bugünü de konuşalım. Mesela mühendislikte de bu kriz, diyelim ki yaşanan dünyayı etkileyen teknolojik kriz. Şu anda yaz tatilindeler ama ders alıyor olsalardı gündeminize gelir miydi? Yani mühendislik hep böyle günceli de yakalamaya yöneliktir diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Son derece haklısınız. Biz haftalık değişimleri o günkü derste anlatmak durumundayız. Ee, geçen hafta arkadaşlar bakın işte e, yapay zeka şirketlerindeki şu gelişmeler yaşandı. Hatta kendi derslerimizden örnek vermek istiyorum. Biz derslerimizde muhakkak yapay zeka teknikleriyle ilgili o derse nasıl etkiliyor, tasarımdaki etkileri, kodlamadaki etkileri ne e, derslerimizde veriyoruz.
Hmm.
Aksi takdirde günceli yakalamayan ve dört beş sene öncesinin ders notlarıyla anlatan bir bakış açısı asla öğrencileri tatmin etmez. Geleceğimize de bir e, e, yeni bir yol açamaz.
O zaman ben bilinçli bir öğrenciyim. Ne yapacağım? Girip ders programlarına mı bakayım tek tek? Akademik kadro ne çalışmış ona mı bakayım tek tek? Yani laboratuvar haricinde. Sanki hocamın dedikleri biraz bunu da çağrıştırdı, doğru mu?
Evet.
Hı hı.
Ee, şu, hocamın söylediklerine şunu ekleyeyim. Ee, yani evet, gündemi takip ediyoruz. Gündemi e, derslerimize yansıtıyoruz. Günceli yansıtıyoruz. Ama aslında günceli üç sene öncesinden inşa etmeye çalışıyoruz. dört sene öncesinden inşa etmeye çalışıyoruz.
Evet, hep önden. Hı.
Yani e, güncel biraz geçmişle ilgili ama biz geleceğe bakmak zorundayız aslında. Ee, bunun için evet çalışma, e, biraz sektöre bakmak lazım, birazcık dünyanın gittiği yere bakmak lazım ve bunların hepsiyle beraber e, ders içerikleri olduğu kadar aslında hocaların çalışma konuları.
Hı.
Ha, neyle ilgili çalışıyor bu hoca? E, ve e, piyasa, sektör. Tabii ki gençlerin yaşları şu anda çok müsait değil buna ama e, mümkünse diyelim e, ikisini birlikte değerlendirmeleri lazım.
Hı. Hı.
Altyapıyla beraber.
Son dakika çift anadal yandal var sanırım değil mi fakültenizde?
Tabii ki, tabii ki var.
Var mı böyle şaşırtıcı örnekler? Bizim bir tane öğrencimiz bir de şuradan çift anadal yapıyor gibi. Olur mu öyle? Yani mesela sosyal bilimlerden gider yapar mı? Yoksa zaten zordur eğitim. O kadar da uzağa gitmez mi?
Zorluktan ziyade e, çift anadal ya da yan dal ek e, ders, ek sınav, ek ödev demek. E, dolayısıyla bunların birbirine olabildiğince yakın, olabildiğince uzak ve olabildiğince tamamlayıcı olması önemli. Yani elektronik şey yazılımla bilgisayarın çift anadal yapması çok anlamlı değil.
Değil, evet.
Ama yazılımla elektrik elektronik mühendisliği örneğin çok birbirini tamamlayan bölümler. Ee, endüstri mühendisliği aynı şekilde.
Hmm.
Dolayısıyla bu ikisinden bilgisayar ve endüstriden yapan çok güzel örnekler var. Çok başarılı öğrencilerimiz var bu anlamda.
Umarız girerler de kampüslerden içeri gerisine bakarlar artık çift anadalına,
Ee, İnşallah.
Kesinlikle.
yandalına. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz bizim için.
Çok sağ olun.
İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesinden de konuklarım. Doktor öğretim üyesi Ahmet Kaplan ve doktor öğretim üyesi Hakan Gençoğlu bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizleri bekliyoruz efendim. Üniversite tercihlerinde son on gün. Biz de bu serüvende sizlere eşlik ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.